Merhaba Ali Bey. Ya videoda bir hata olmuş. Genel yayın yönetmenimiz bugüne çıkmasını istedi videonun. Yarına kalmaması gerekiyor o yüzden. Akşam mesaisine kalabilir misiniz lütfen? Sizin çok çok iyi bir video editörü olduğunuzu biliyorum. Hata tamamen benden kaynaklı. Bu seferlik böyle olursa çok sevinirim. Tamamdır. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Görüşmek üzere. Biraz zor da olsa video editörü arkadaşımızı ikna ettim. İkna birçok durumda kullanılan faydalı ve kolayca öğrenebileceğimiz pratik bir beceri. Aslında hayatın her alanında birilerini ikna etmemiz gerekiyor. Ben de bu tip durumlarda psikolojiyi kendi yararınıza kullanabilmenizi sağlamak için ikna sanatının inceliklerini derledim. Tekrarın gücü. İlk dinlediğinizde beğenmediğiniz bir şarkıyı tekrar tekrar duyduğunuzda sevmeye başladığınız olmuştur. Aslında bu tekrarın gücü. Çünkü zihnimiz tekrarları sever. Çoğu zaman sık duyduğumuz fikirleri ve planları şarkı örneğindeki gibi daha çok seviyoruz. İkna etmeye çalıştığınız konu ne olursa olsun sohbet sırasında bu fikirleri farklı şekillerde sık sık tekrarlayın. Yine de bunları üçten fazla tekrar etmemeye dikkat edin. Aynı şeyi çok fazla söylemek karşınızdaki kişiyi etkilemede elinizi zayıflatabilir. Sonuçta her şeyin fazlası zarar. Geçerli neden. Hiç önemli bir şey için sıraya girmek zorunda kaldınız mı? Üstelik acele bir işiniz varken. Zorlayıcı bir nedeniniz varsa şansınızı artırmış oluyorsunuz. Mesela bir uçağa yetişmek zorunda olduğunuzu düşünelim. Sadece birkaç parça eşyam var. Önünüze geçebilir miyim? Ya da uçağı kaçırmak üzereyim. Sıranızı bana verir misiniz gibi isteğiniz için neden belirttiğiniz durumlarda karşınızdaki kişiyi ikna etme şansınızı artıracaksınız. Unutmayın, isteğiniz ne kadar büyükse sebebiniz de o kadar ikna edici olmalı. İltifat. İltifat ikna etmede oldukça faydalı. Çünkü birine iltifat ettiğinizde karşınızdaki kişi söyleyeceklerinizi duymaya daha açık hale geliyor. Ayrıca iltifat karşınızdaki kişinin sizin hakkınızdaki ön yargılı düşüncelerini de değiştirebiliyor. Ancak övgülerinizin dürüst ve ince olduğundan emin olmalısınız. İnandırıcılığı kaybetmemek oldukça önemli. Akıcı konuşma. Güven insanları ikna etmenin anahtarlarından biri. Im ya da yani gibi tereddütlü kelimeler kullandığınızda karşınızdaki kişi anlattıklarınızdan emin olmadığı hissine kapılabilir. Bu da size güven duymamalarına neden olabilir. Çünkü insanlar akıcı bir biçimde konuşmayı güvenle bağdaştırıyorlar. Yani konuşurken kendinize ne kadar güvenirseniz başkalarını ikna etmek de o kadar kolay olacak. Kopya çekmek. İknanın bir başka psikolojik taktiği bazı durumlarda karşınızdaki kişinin sözlerini ve eylemlerini kopyalamak. Birinin söylediklerini anlam olarak tekrarladığınızda karşı taraf dikkatli bir şekilde kendisini dinlediğinizi fark edecek ve farkında bile olmadan sizi daha dikkatli dinlemeye başlayacaktır. Bu şekilde onunla bağ kurabilir ve isteğinize daha açık olmasını sağlayabilirsiniz. Ancak tekrar ederken abartmadığınızdan emin olun. Papağan gibi tekrar etmek sanırım biraz tuhaf görünür ve yarardan çok zarar getirebilir. Zamanlama. Çevrenizdekileri daha yakından incelerseniz bazı insanların zihinsel olarak yorgun olduklarında daha uyumlu olduğunu fark edebilirsiniz. Bir konuda birini ikna etmek için onu yakından izleyin ve zihinsel olarak daha açık hale geldiğini düşündüğünüz anda istekte bulunun. Özellikle akşamları bu taktiği deneyebilirsiniz. Çünkü akşamları insanlar zihnen daha yorgun olduğu için daha dürüst olma eğilimindeler. İstediğiniz yanıtı hemen alamasanız bile en azından karşınızdaki kişinin taleplerinizi dinlemesini sağlayabilirsiniz. Aslında bu taktiğin başarısı kişiye de bağlı. Ancak denemekten zarar gelmez. Dengeli değişken.
En iyi kavramların bile çok az da olsa kusurları vardır. Birçok insan birini ikna etmek için fikirlerinin sadece pozitif yönlerine odaklanıyor ve olumsuzluklarını ise görmezden geliyor. Ancak planlarınızla gelebilecek bariz olumsuzluklardan bahsetmezseniz karşınızdaki kişi bunu aldatıcı olarak görebilir. Herhangi bir kusur bulamasalar bile fikirlerinizin gerçek olamayacak kadar iyi olduğunu düşünüp size güven duymayabilirler. Bu yüzden bir planın olumlu ve olumsuz yanlarını sunun. Böylece karşınızdaki kişi size daha çok güvenerek söylediklerinize daha açık hale gelecektir. Ve biri size güvendiğinde onu ikna etmek çok daha kolay olur. İkna, başkalarının isteklerinizi kabul etmesinin önemli bir anahtarı. İkna ile manipülasyon arasında ise ince bir çizgi var. Amaç. Amacınız kötü olmadığı sürece birini ikna etmek için bu taktikleri kullanabilirsiniz. Bu videoyu beğenmeyi, G Z T'yi takip etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın.